Tamam, sabahtan gelirim ben. Sen evrakları hazırlayıp beni bekle. İyi geceler anne, sabah görüşürüz.
Evraklar için mi gideceksin? Aman gidip hazırla, sigorta çok önemli.
Ne kadar erken başlarsan benim için o kadar iyi.
Üvey baban evde olur mu?
Olsa da fark etmez.
Hayır, belli ki sevmiyorsun. Onun için o evde yokken gitsen daha iyi olur diye düşündüm.
Dedim ya, olsa da fark etmez. Ben odama gidip ders çalışacağım.
Tamam.
Günaydın evlat.
Günaydın baba.
Bugün iki önemli reklam şirketiyle toplantımız olacak. Sen de katılmak ister misin?
Tabii olur baba. Ya hem bunlar benim için deneyim oluyor da acil bir işim var. Sonra gelsem olur mu?
Tamam. Yalnız toplantılar şirkette olmayacak. Benim yardımcımı arar öğrenirsin. Tamam mı?
Tamam baba, sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz evlat.
Emine ben çıkıyorum.
Ee, ben de Selda Hanımlara gideyim mi? Fatma ve kızıyla konuş demiştiniz ya.
Yok güzelim. Sen o konuda başarısız oldun. Kadınların ağzından da tek kelime alamadın.
Ya Meryem ablanın eli yüzünden her şeyle ben ilgileniyordum. Ee, zaten kızıyla hiç konuşulmuyor. Ben Fatma'yla konuşacağım.
Aa, niyeymiş o?
Çok küstah ve ters bir kız.
Ay haspam neyine küstahlık yapıyorsa. Hadi ben çıktım.
Selam.
Selam.
Nereye?
Eve, yani kendi evime.
Seni götürmemi ister misin?
Gerek yok.
Hadi inat etme. En azından otobüs durağına kadar.
Sizinle hiçbir yere gitmek istemiyorum. Lütfen benden uzak durun.
Sakin ol. Sadece yardım etmek istedim.
Yardımınızı istemiyorum. Lütfen beni yalnız bırakır mısınız?
Merhaba. Birini arıyorum da bana yardımcı olabilir misiniz?
Ben burada oturanları pek tanımam.
Bu civardaki evlerin birinde çalışıyor. İsmi Nesrin.
Nesrin mi? Ee, ben bu evde çalışan bir Nesrin tanıyorum. Ama o Nesrin sizin aradığınız Nesrin mi bilmem.
O da annesiyle birlikte mi çalışıyor?
Evet.
Rica etsem bana nerede çalıştığını söyler misiniz?
Nesrin'i hayır için arayacak bir tipe pek benzemiyor ama o bunu hak etti.
Zeki bana şu Ayşe denen kadının adresini verebilir misin? Tamam, sen bana mesaj at. Görüşürüz.
Hadi batısı Hazım inşallah hemen gelmez de. Biz de İpek'le baş başa uzun uzun otururuz.
Demek Selda'nın kızı burada büyüdü.
Ne işiniz var sizin burada?
Hep sen mi geleceksin?
Kocam gelir birazdan. Ne olur gidin. Kendisi belalı bir adamdır.
Ayşe, beni kocanla korkutamazsın. Evimin etrafında dolanmandan sıkıldım. Bugün bu iş çözülecek.
Ne olur bir şey söylemeyin.
Kocam bilmiyor mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.